En sık karşılaştığımız duygu durum bozukluğu aslında depresyon. Depresyon nedir? Depresyonun bulguları nelerdir? Ve depresyon ile kanser arasındaki ilişki net olarak bize söyleyebilir misiniz hocam?
Depresyon aslında ruhsal olarak iyi olmama halidir. Bizim polikliniğimizde de aslında en sık rastladığımız hastalıklardan birisi. Onkoloji kliniklerinde de aslında böyle. Çünkü onkoloji kliniklerinde insan adı kötü olarak anılan bir hastalık tanısı alıyorlar. Sadece ismi bile insanı rahatsız eden bir şey. Ama bunu öğrendikleri zaman ilk başta birazcık şok ve inkar evresi oluyor. Aslında bir yas sürecine giriyorlar. Kühler'in yas sürecinde 5 tane evreden geçiyor insanlar. Bu tanıyı aldıklarında aslında öyle oluyor ve sonra da aslında kabullenme evresine geçiyorlar ve tedaviye uyum o süreçte aslında daha iyi olabiliyor. Bu evreleri aslında iyi bilirsek, bu kişinin depresyon ve yas sürecini iyi anlayabilirsek tedaviye uyumunu da daha iyi arttırabiliriz diye düşünüyorum.